Pintipanda TV ekranlarına hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Afiyette misiniz? Yalnız hızlı olalım. Vakit dar o açıdan. Hani zorlamakta, sıkıştırmakta istemiyorum ama arkadan müziği alıyorsunuz yine. Tahmin edeceğiniz üzere yayın akışımızla karşınızdayım. Gördüğünüz üzere geçen haftayla aynı Don't Starve'ımız olacak. Long Dark'ta yeni hatırlamak istemiyorum Long Dark'ı. Neyse, bu defa daha güzel olacak yani. Hocayla geçen haftaki maçımızı ezeli rekabette, hadi spoiler vermeyeyim. İzlemeyenler vardır. Nidhogg videosundan, son Nidhogg videosundan görürsünüz ama 5. maça kaldı. Efsane bir maçtı. Artık bakacağız. Payday'de bu hafta ya dördüncümüz kim olur? Kedi mi? İşte Hatice mi? Kua mı? Artık bakacağız duruma göre. Metro'da da ben biter diyorum. Çok 3-4 saate uzayabilir diyenler var. Ama ben bitirmeyi oynayacağım Last Night'ı. Çünkü Metro bittikten sonra yerine çok farklı oyunlar, GTA gelecek yeni nesil, farklı şeyler gelecek. Yayın akışı daha çok değişmeye başlayacak. Don't Starve belki yakında tatile girecek vesaire vesaire. Ama bu hafta gördüğünüz gibi pazartesi 8, salı 8 ve perşembe 8'de sizleri bekliyorum. Canlı yayın kanal ya canlı yayın linki altta, bir tek o olacak. Hani canlı yayın nerede? Videonun altında bir link var. Oraya tıkladınız mı geliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Esen kalın. Bere evet ve onu karıştırma. Onun hikayesi uzun. Anlatırım Bere'yi de. Uzadı değil mi? Kaç dakika oldu? Bayağı 1.40. Ne yapalım? Sometimes. Daha da tamam.